Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Biz güneşli bir günden size merhaba diyoruz. Bugün burada hava çok güzel. Biz de işlerimize yine vakit ayıracağız. Bu arada ben geçen hafta yoktum. Ersen tek başına video çekmişti ve bana bir sürpriz hazırlamıştı. Ben o sürprizi çok beğendim. Yorumlarda çok beğenecek Aslı diye yazmışsınız. Harbiden de öyle oldu. Çok beğendim. Sarı rengi böyle eve o kadar çok yakışmış ki. Teşekkür ederim canım.
Her zaman.
<laughs>
Farklı bir hava kattı evin içine. Böyle her odaya girdiğimizde o sarı rengi görmek benim de gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Biz böyle sarının eve çok yakıştığını görünce orayı da boyayalım, burayı da boyayalım moduna girdik. Şimdi boyayacağımız birkaç yer daha var ama onlar biraz daha böyle havalar güzel gittiğinde yapacağız.
Havalar yağmurlu gittiği için bahçe işleriyle aşırı çok ilgilenemiyoruz. Evin içinde de temizlik işlerimiz bitti. Evi de artık böyle kış moduna soktuk. Şöyle etrafa bakarken baktık ki limonlarımız dalında duruyor. Dedik biraz limon toplayalım.
Tabii limonları biz böyle dalından koparıp koparıp yiyoruz ama maşallah ağaç bu sene çok verdi limonu. Tabii geçen seneleri bilmiyoruz nasıl verdiğini ama hani bu sene bizim gördüğümüz bayağı verdi. Kopar kopar topla topla hani salatana sık, işte bir yemeğine sık falan. Bitmiyor. Biz de dedik Ersen'in dediği gibi biraz onları böyle yaza da hazırlayalım. Hem de limonata yapalım. Limonata da genelde yazın tercih ediliyor ama şimdi böyle dalından koparılmış bir limonla da güzel gider.
Dalında bekletemiyoruz limonu. Kabukları aşırı kalınlaşıp içlerindeki sular çekilmeye başlıyor.
Tadı gidiyor.
Evet, tadı gidiyor. Dedik ki ziyan olmasın. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Aslında yaylalarda bizi koruyan, sıcacık yuvamız olan, şu anda bahçemizde atıl durumda kalan, yani atıl derken geldiğimizden beri hiç elleyemediğimiz karavanımızın içine de bir el atacağız bugün. Bakalım onda ne var ne yok. Unuttum ben içini. Gerçi ara sıra giriyordum içine, birkaç şey bakıyordum. Birkaç işlem falan yaptım içinde, böyle gerekli işlemler ama hem böyle karavan hakkında da biraz sohbet ederiz. Çünkü eksileridir, artılarıdır.
Evet, hiç konuşmadık.
Hala çok sorulan sorular geliyor karavan videomuzun altına. O da bildirimler önümüze düştüğü zaman cevaplıyoruz. Bildirimler önümüze düşmediği için, çok arkada kaldığı için video cevaplayamıyoruz. Hem böyle genel soruları cevaplamış oluruz karavan içinde, hem de böyle biraz toparlamış oluruz karavanı.
Onu da ihmal etmeyelim. Geldiğimizden beri bayağı ihmal ettik. Artık onu da toplayalım. Yeni yılda yaklaşırken böyle evimizi temizledik, işte arabalarımızı temizledik, karavanımızı da temizleyelim. Böyle temiz temiz girelim yeni yıla diyoruz. Sepetimi aldım. Çok güzel kokuyor.
Daha önceki hayatında sirkte mi çalışıyordu?
<laughs> Sirkte palyaçoydu.
Çok fazla topladık, verdik, annemlere falan da gönderdik ama.
Kartlıyor işte ya. Bunun da özelliği bu işte.
Evet.
Dalında kalmıyor.
Cinsinden dolayı.
Kabuğu kalınlaşıyor, suyu çekiliyor, tadı kalmıyor. Kaç kiloya dayanacağım bak.
Vallahi aynen şu an böyle kolum şöyle aşağı koyayım.
<laughs>
Ağır. Sepetin kendisi zaten ağır. Şu an burada böyle mükemmel bir koku var. Karavanımızı aldığımızda sıcak su için tüplü şofben takmıştık. Bunu bir videomuzda da göstermiştik. Daha sonrasında da birçok yorum geldi bununla ilgili. Biz de kullandıkça, yani bu sezon kullandık, tecrübe ettik. Artılarını, eksilerini gördük ve şimdi Ersen biraz onlardan bahsetmek istiyor. Çünkü alacak olan kişilere de faydalı olmuş olur bu bilgiler.
Bizim için inanılmaz güzel bir şeydi karavanda şofben olması. İlk sezon pet şişelerde su ısıtırken geçtiğimiz sezon karavanın içinde anında sıcak su olması duş ve mutfakta çok güzel bir şeydi bizim için. Çok yorum geldi şofben hakkında. Gelen soruların başında şofbenin E4 arızası. Biz bunu çok yaşadık.
Bu arızayla başa çıkmayı öğrendik. <laughs>
Ve gerçekten hayal kırıklığına uğradık böyle ilk başlarda. Suyu açıyoruz, su ısınmıyor. Isınıyor, arızaya geçiyor. Yani bir türlü bu işi çözemedik ilk başlarda. Şofbenin kılavuzuna bakıyoruz. İşte fan hatası, fanı değiştirin, kartı değiştirin, değişik servislik sorunlar çıkarttı bize. Biz de kendi başımıza dedik ki bu sıkıntıyı nasıl çözebiliriz? Aslında çözüm yolu üretmeyi denedik. Bu arızanın karavanda birkaç tane çözüm yolu var. Tek bir arıza olarak devam etmiyor bu. Bir arızayı çözüyorsunuz, daha sonra başka bir sebepten dolayı tekrar arıza veriyor. Biz karavanımızın böyle bacasını karavana sıfır yapmak istemiştik. Şurada bir çıkıntı olmasın, bizi sıkıntıya sokmasın. Şöyle bir sıkıntı var. Normalde baca sistemi ortadan çıkan kirli hava biraz daha dışarıdan çıkıyor ve kenarlardan şofbene çektiği temiz havayla kirli hava bu baca başlığı sayesinde birbirine temas etmiyor. E4 arızasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Biz bacayı sıfır yaptığımız için buradan ortadan çıkan kirli hava buradaki emişe geliyor ve emişe geldiği için pis havayla temiz hava karışıyor, direkt fan arızası veriyor. Bunu nasıl çözüyoruz? Yani ben buraya tekrardan baca aparatını takmayı düşünüyordum. Onu da deneyeceğim. Biz oradayken pis havanın gittiği boruyu ben yanımda yedek olarak götürmüştüm. Biraz ağzını daralttım. Ucuna bez bant bağladım, sızdırma yapmasın diye. Şöyle taktığımız zaman, yani Kayseri'de hep böyle idare ettim. Kirli hava buradan uzaktan çıkıyor gidiyor. Şofben buradan temiz havayı çekiyor. Bu sebepten dolayı E4 arızası vermiyor. Bu E4 arızasının ilk sebebiydi. Bu arızayı böyle çözüyoruz. Direkt baca takarsanız da.
Aylar sonra ilk kez karavanın kapısını açıyoruz.
Ben birkaç defa girdim içine canım. Aküleri falan sökmek için.
Odin çok seviyor karavanı ya. İçinde gezmeyi çok seviyor.
Savaş alanı bak.
Evet,
Buraya bayağı yağmurlardan şey yapmış.
şu an karavan bayağı pis.
Yani bu pislenecek. Sezon öncesi zaten tekrardan temizlenecek. Şimdi dışarıdan E4 arızasını hallettiğinizi zannediyorsunuz. Sonra içeri geliyorsunuz. Musluğunuzu sıcak tarafına alıyorsunuz. Musluğunuzu yarım açıyorsunuz. Kombiniz tam çalışırken tekrardan arızaya geçiyor. Yarım açtığınızda musluğunuzu, hidroforumuz da çok büyük. Normal bu karavan için kullanılan hidroforlardan daha büyük bir hidrofor. Çeşmeyi yarım açtığınızda hidroforun basıncı kombiyi çalıştırmaya yetmiyor. Tam açıyorsunuz sıcak su tarafını, tazyikli bir su geliyor. Şofbenin çalıştığını anlıyorsunuz. Anında sıcak su geliyor. İkinci E4 arızasını da bu şekilde çözdük. Gelelim bizim yaşadığımız 3. E4 arızasının sebebine. Açtınız, duştasınız, sıcak suyunuz geliyor. Karavandasınız, suyunuzu tasarruflu kullanmanız gerekli. 3. E4 arızasını da duşa girdiğiniz zaman yaşıyorsunuz. Başınızı yıkadınız, suyun akmasını istemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Suyu kapatıyorsunuz. Kapattınız. Kombi içindeki pis havayı böyle atmak için rolantide çalışıyor. Eğer kombi durmadan tekrardan siz sıcak suyu açarsanız bu sefer tekrar arızaya geçiyor. Ama kombi durduğu zaman tekrardan açarsanız tazyikli bir şekilde sistem devreye giriyor ve hiçbir sorun kalmıyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesiydi bu E4 arızası. 3 sebebini biz yaşadık ve bunu bu şekilde çözdük. Bu şekilde kombiyi kullandığımız zaman hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Ben bunları unutmuştum gerçekten, sen şimdi anlatınca tekrar o zamanlara döndüm.
Evet.
Bunları bu şekilde çözmüştük, haklısın.
Hayati önem taşıyan özelliklerden bir tanesi de elektrik. Kayseri'deyken yağmurlu, fırtınalı, bulutlu havalarda gerçekten elektriğimiz çok güzel bize yetti. Çok güzel doldurdu. Çünkü bulutlu havalarda bile çalışan monokristal paneller var üzerinde. Ne kadar herkes polikristal panelde iddia etse de ben ikisini de denedim.
Polikristal panellerde bir ampul bile çalıştıramazken aynı akü sistemiyle bu monokristal panellerde 2 ay bulutlu havalarda çok güzel elektriğimiz oldu. Bizim akülerimiz bildiğiniz sulu araba aküsü. Bunları ilk başladığımız zaman almıştık. Güneş panel sistemi, akü sistemi nasıl olmalı, hiçbir alakamız yoktu bu sistemle. Bir şekilde bu aküleri almak durumunda kaldık. Dedik ki bu sene de kullanalım bu sulu aküleri. Aküler bu sene de idare etti. Diyeceksiniz ki peki ne oldu? Bu sulu aküler karavan sistemi için gerçekten hiç uygun değil. İdare edebilir, tamam. Bizi de 2 sene idare etti. Ama ne oldu? Karavanımızı buraya getirdiğimiz zaman en güneşli havada bile bataryalar %50 dolmaya başladı. Akülerimize bakıyorum böyle sürekli, işte %100 dolduruyor, çok güzel. Güneşli havalarda %60 doldurmaya başladı. Panelleri temizliyorum, %50 doldurmaya başladı. En son baktığımda artık hava öğlen sıcağında güneş olmasına rağmen, üstte panellerin tertemiz olmasına rağmen, sistemde herhangi bir sıkıntı olmamasına rağmen baktım ki aküler sıfır gösteriyor. Karavandan ses geliyor, ötüyor. Yani aküler boşaldı diye. Ne yapacağız? Bu sene de diyoruz ki aküleri şarj ettirelim. Bir bakalım durumuna. Biraz kullanalım. İdare ederse bizi. Burada da var aslında 150'lik. Şöyle bir paralel bir bağlantı var. Bunun altında da bir akü var. Yani bu 150 amper, bunların ikisi 100 amper. Yani bu sistem gerçekten saçma bir sistem. Yani bunlar 100 ise hepsi 100 olmalı. Bizimki biraz toplama işi oldu. Aslında aküler için en güzel olanı LiFePO4 denen lityum akü var. Lityum demir fosfat diye geçiyor. Bundan bir tane alıyorsunuz. %100 verimli bir şekilde 10 yıla kadar kullanıyorsunuz. Fiyatlar çok yüksek olduğu için biz böyle derme çatma işlerle yapıyoruz. Yani çoğu karavancı böyle yapıyordur. Aslında böyle yapmamak gerekli. Bu 2 sene sonra bunların ömrü bitecek. Gideceksin, yenisini alacaksın, yenisini alacaksın gibi gibi. Karavanımızın elektrik sisteminde de böyle bir sıkıntı var. Ya bunları şarj edeceğiz, bir sene daha idare edeceğiz, idare ederse. Burada deneyeceğiz. Yaylaları çıkmadan önce idare etmezse LiFePO4 aküsü almayı düşünüyoruz. Böyle.
Ama o zaman söyle bakalım, genel olarak karavandan memnun muydun?
Genel olarak karavandan memnunum. Hani yağmurlara dayandı. İçerisine hiç su almadı. Yani şu Webasto sistemi çakma bir sistem. Öyle olmasına rağmen içerisi çok güzel ısındı. Daha uygun olan karavanlarda plastik lambirler var üstlerinde. Çok nemden şikayet ediyorlar. Burada öyle bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi malzeme kalitesine gelince ne kadar ekmek o kadar köfte mi derlerdi. Böyle bir durum var. Yani bu aynı karavanı milyon milyon paralara da alabilirsiniz.
Boyutundan memnun muydun mesela? Hani küçük bir karavan aldık ya.
Şimdi aslında şöyle bir sıkıntı var karavanda. Aslında bizim için sıkıntı oldu. Yaylalarda masamızı dışarı atamadığımız için. Yani bizim düşüncemiz bu masayı dışarı atalım. Yememizi içmemizi dışarıda yapalım ki nereden bileceğiz yayla havasının böyle olduğunu. Bir problem olursa da içeri getiririz. Yatak olarak kullanırız ya da kullanmayız diye düşündük. Lata almıştık çünkü yatak latası, onu bile kullanamadık.
Lata almıştık, evet.
Tek sıkıntısı ne? Masa gerçekten büyük.
Yani sabah akşam onu açıp işte hem masa haline getirmek, sonra tekrardan yatağa döndürmek, o biraz sıkıntıydı. Dar alanda onu yapmak değil mi? Biraz şeydi.
Ya onu da geçtim yani bak o da yapılıyor, alışıyorsun çünkü mesela sabah aç akşam kapat gibilerden ama şu yanlardan geçmek böyle gerçekten çıkmak büyük problem yani.
Evet.
Küçük olsaymış daha iyiymiş yani bu küçültülebilir aslında, yanlardan geçmek kolay olsun diye. Küçülttüğünüz zaman buralarda yatak olarak kullanamıyorsunuz. Lata kullanmanız gerekli, yatarken bunu dışarı çıkarmanız gerekli. Çok problem bir durum. Sadece yaz tatillerinde kullansaydım ya da yaz aylarında bu olayı gerçekten yapardım. Yani bu masa dışarıda durur sürekli.
Evet, güzel olurdu. Mutfak kısmı da küçük olmasına rağmen yeterliydi. Buzdolabı yeterliydi, dolapları yeterliydi. Bizim çok fazla işimizi gördü. Yani biz barakadan, <laughs> arıcı barakasından buraya geldiğimiz için, karavana çıktığımız için bizim için aşırı rahattı. En büyük kısmı da işte dediğimiz gibi duş ve tuvalet kısmının içeride olmasıydı. Daha önceden dışarıda Decathlon'un çadırı diye geçen bir şeyini kurup da orada işimizi hallediyorduk. <laughs> Burası bayağı bizim için lüks olmuştu. Yani böyle bir karavan düşünenler için güzel bir seçenek olabilir. Biz videoya hava çok güzel, karavanı temizleyeceğiz diye başladık ama hava bir anda bozdu. Hem serinledi, rüzgar çıktı, üstümüze bir şey aldık. Hem de böyle çok kapattı, herhalde yağmur falan yağacak. Temizlikten vazgeçtik çünkü makineyi, süpürgeyi falan çekeceğiz, edeceğiz, kablolar şeyler. Yağmur yağarsa bir anda sıkıntı çıkmasın dedik. Temizliği başka bir güne erteliyoruz. Evde başka bir şey göstereceğiz size. Ersen'in yeni hobisine giriş yapıyoruz. Gidelim ona bakalım hep birlikte.
Uçuyor, her şey uçuyor. <laughs> Hava güzel. Isısı güzel ama fırtına çıktı.
Alma. Almoşkam zayıflamış biraz ya. 35 kiloya düşmüş. Değil mi? 38'lere 39'lara görmüştük.
Aa, şu an çok iyi.
Ama zayıflamış. <laughs>
Karavanımız. <laughs> Bir gün seni temizleyeceğiz illa.
Evet. Şu an olmadı.
Güzel bir havada seni temizleyeceğiz.
<laughs>
Şimdi oradan kablolar çekeceğiz, süpürgeyi çekeceğiz. Islanacak, toplayamayacağız, problem yaşayacağız.
Evet, ben de ondan bahsettim az önce.
Bak.
Palmiyelerimiz gene rüzgarda uçacak neredeyse. Ersen onları biraz kesti de.
Hızlanalım içeri doğru.
Hadi evet. Senin yeni hobinden bahsettim.
O biraz geliştirdim böyle kendimi.
Eve gidip onu gösterelim.
Yani 2-3 defa falan başına oturabildim. Hiç bilmediğim bir işe girdim. Kendimi de geliştireceğimi düşünüyorum bu konuda. İstersen gel böyle yarım yamalak da olsa içeride gösterelim.
<laughs> Gösterelim. Limon.
Yağmura yakalanmadan çıkalım.
Evet, limonları da al.
Her şey olacak.
Koş koş koş.
<laughs>
Koş.
Alma. Hadi sen de evine oğlum. Hadi sen de evine. Bak çok yağmur başlayacak sanki. Hadi evimize gidelim Alma. Koş. Koş. Hadi oğlum.
Evet, ünlü tablomuz Kayseri'nin Halleri adlı çalışmamız. <laughs>
Aşkımın yeni hobisi. Ersen'in hobileri bitmez.
Ama yağlı boya tabloya uzaktan bakacağım. Uzaktan çekeceğim tabloyu.
Bir saniye pardon.
Tabii içinden bakmayacağım.
Tamam, böyle iyi mi?
İyi.
<laughs> Sanatçı burada ne demek istiyor? Anlat bakalım canım.
Şimdi aslında bu işe yeni başladık hobi olarak. Bir önceki videoda da anlatmıştım. Yağlı boya hakkında hiçbir bilgimiz yok. Yani böyle fırçayı sürdükçe, incelttikçe, yumuşattıkça birkaç böyle video izle izle yapmaya çalışıyoruz. Diyebilirsiniz ki ya kardeşim cineri çizsene baştan. <laughs> Ne işin var senin bu tabloyla, yani böyle bir tablo yapmaya kalktın gibilerinden. Basit bir şeyle başlayabilirdim, doğru. Ama bununla başlamak istedim. Çizimde pek belli olmayabilir. Bu kamyonetimiz, üstümüzde kovanlar var. Bu da uzun yayla. Seninle ikinci defa gittiğimizde hava böyle güllük güneşlikti, hatırlıyorsun. Sevine sevine gitmiştik. Tam uzun yaylaya çıktık. Bir fırtına, bir yağmur, bir dolu başladı. Üzerimiz sırılsıklam olana kadar arıyı indirmek zorunda kaldık. Yani bu tablonun anısı gerçekten bizim için çok önemli.
Yeah. <laughs>
Bu resmin anısı.
Evet, anısı. Yani buraya bakıldığında bir kamyonet kovan görünebilir ama işte dediğimiz gibi bizim yaşadığımız olaylar çok fazla olduğu için bu anın anısı bizde çok. O yüzden de Ersen bunu çizmek istedi ilk olarak.
Yani güzelmiş yağlı boya, ben sevdim. Tabii ince detayları çalışacağız. Elimiz yatkınlaşacak, öğreneceğiz. Şu anda baktığınızda böyle saçma sapan gözükebilir. Ama bunlar tabii ki detaylanacak.
Ben seni takdir ve tebrik ediyorum canım. Çünkü birçok kişi hobisine vakit ayıramıyor. Bu hem maddi olabiliyor, hem zaman olabiliyor ya da cesaret gösteremiyor, yapamam, edemem diye. Ama sen buna cesaret gösterdin, hobine bir giriş yaptın, bir çaba sarf ediyorsun ve karşılığını alacağına eminim.